Ya aman aman ya aman ya. Z kuşağı, Z kuşağı da Z kuşağı. Ya neyin kafasını yaşıyoruz arkadaşlar? Hangi Z kuşağı? Böyle bir kuşak yok. Böyle bir kuşağı kıçımızdan uydurup gençlerin üzerine fazla misyonlar yüklemeye de gerek yok zaten. Tarih bilmiyor, coğrafya bilmiyor, matematik bilmiyor, ekonomi bilmiyor, siyasetten bir haber. Z kuşağı. Ya ne Z kuşağı ya? Kuşak mı istiyorsunuz? 1968 kuşağı. Üniversiteden ta ortaokula kadar neredeyse ilkokulların katıldığı toplumsal bir hareket başlatabilen, bir direniş başlatabilen, bir devrim başlatabilen bir kuşak. 80 kuşağı. İktidara karşı direnebilen, direniş gösterebilen, iktidarın kibrini kırabilen, gerektiğinde bedel ödeyebilen bir kuşak. Elinde jop var, sopa var, bilmem ne var, tazikli su var diye korkmayan bir kuşak arkadaşlar, korkmayan bir kuşak. Z kuşağı, zevk kuşağı arkadaşlar. Elinde 5 inçlik cep telefonuyla sadece ve sadece kotasız internet bekleyen, hayattan tek beklentisi kotasız internet olan, onda ona demeden yürüyen, şu sosyal medyada ona gider yapan, buna çiçek gönderen, buna böcek gönderen zevk kuşağından başka hiçbir şey değil. Emin olabilirsiniz. Türkiye battı bitti, bunların umurunda değil. Neyin zevk kuşağı? Hangi Z kuşağı? Ne Z kuşağı? Ne yapmışlar? Yürüyüş mü? Protesto gösterisi mi? Pankart mı açmışlar? Ne yapmışlar? Bu ülkeyi bu hale getiren başörtülü bacıların yarısı kadar direnişçi değiller. Yarısı kadar siyaseti bilmiyorlar, apolitizeler. Niye mi? Bu bacılar kendilerini üniversiteye zincirlediler, yürüdüler. Cuma namazı çıkışlarında, cuma namazına giden cami cemaatleri bile bunlardan daha aktifti. Çıktılar, yürüdüler, polis panzerlerinin üzerine gittiler. Olmayan bir mağduriyeti varmış gibi yarattılar. Varmış gibi lanse ettiler. Bağırdılar, çağırdılar, ağladılar, sızladılar. Sonunda da işte gördük. Anlatabiliyor muyum? Ha peki şimdi olan bir mağduriyet var. 20 yıl yürüyen bir zulüm, bir diktatörlük var. Peki sonuç? <laughs> İki tane tweet atmışlar. Twitter'da üç tane tweet yazmışlar. Oy mu yok demişler. Büyük devrim yapmışlar. Hop Z kuşağı. Ya geçin abi. Kuşak 68 ile 80 kuşağıydı. Boş ver. Boş ver. Ya. <laughs>